Merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün aylık açılımlarımızı yapıyoruz. Aylık genel tarot yorumlarını, Mayıs haftasının yorumlarını yapacağız. Bakalım siz aslanlar için enerjiler nasıl, olasılıklar nasıl, bunlara bakacağız ve değerlendireceğiz. Ayrıca yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bakalım aslan burçları için o kartlar düştü. Evet, karıştıralım bakalım sevgili aslanlara. Neler varmış, neler yokmuş Mayıs ayında, enerjileriniz nasıl? O iki tanesi düştü gördüğünüz gibi şöyle. Gelmek istedi. Alıyoruz biz de onları. Şöyle bir iki tane daha seçeceğim. Evet, buradan seçtik. Buradan da seçelim bakalım. İki desteğiyle rehberlik vereceğim yine. Evet, fal kartlarımızdan da seçeceğiz. Aslan Burcu enerjileri Mayıs ayı. Şöyle yapalım. Mayıs ayı enerjileri sevgili aslanlar için. Evet, kartlarımızı seçtik. Hadi bakalım neler varmış. Oo, evet. Bu düştü biliyorsunuz, bu da. Biraz böyle şeytan kartıyla bağımlılıklar mı var hayatınızda acaba? Ya da egolarınıza yenildiğiniz durumlar mı olabilir Mayıs ayında? Egolara dikkat. Ve burada tabii şeytan kartı işin içine girince uyarı mahiyetindedir. Güzel bir uyarı kartıdır aslında. Yani size diyor ki sevgili aslanlar, bağımlılıklarından kurtul. Yani şu anda neyle alakalı sorun yaşıyorsanız, bırakmak isteyip de bırakamadığınız ne varsa hayatınızda, tabii bu bir bağımlılık oluyor. Bununla alakalı artık sanki o bağımlılıklardan kurtulmak, biraz kendi iradenizi kullanmak çok değerli olacak Mayıs ayında. Bu ne olabilir? İçki olur, sigara olur, size zararı dokunan, yararı dokunmayan, tam tersi zararı dokunan şeyleri artık bir kenara bırakın. Bağımlı bir ilişki olabilir. Yani yanlış yolda olduğunuzu söyleyen bir karttır bir konuyla alakalı. Ya bağımlılıklar vardır bu işin içinde. İçki, sigara, çok fazla yemek yemek, Ya da işte dediğim gibi bağımlılık ilişkileri, yani yanlış yaptığım bir şey var, ona karşı uyarıyor sizi. O şey neyse onu bir an önce düzeltmeniz çok değerli olacak. Bağımlı ilişkiler mi artık neyse hayatınızda, herkesin gündemi çünkü farklıdır. O yüzden bu bağımlılıklarınıza lütfen bir göz atın, bakın. Bırakmak isteyip de bırakamadığınız ne hayatınızda? Ve arkasından da bakın güzel bir kart. Bu iki kart düşmüştü biliyorsunuz. Artık bağımlılıklarını bırak, kendine gel. Egonu biraz dengele ve artık yeni bir başlangıç yap diyor bakın hayatınızda. Sanki bir adım atmak istiyorsunuz bazı arkadaşlarım. O adımı atmanın zamanı gelmiş. Ve değnek ası şansları ve fırsatları da beraberinde getirir. O istediğiniz şey neyse, adım atmak istediğiniz şey neyse Mayıs ayında tam da zamanı, enerjiler çok uygun. Belki atalet halinde olan arkadaşlarım olabilir. Belki o adımı bir türlü atamıyorsunuzdur. O yüzden burada biraz yapmanız gerekenleri, atmanız gereken adımları artık at diyor. Yani başlatma enerjileri Mayıs ayında değerli olacak sizin için. Hani belki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki başka bir yeni bir işe girmek istiyorsunuz. Yani ne istiyorsanız hayatınızda şu anda bununla alakalı artık harekete geçmenizi öneren ve harekete geçtiğiniz anda şansların ve fırsatların da sizin yanınızda olacağını söyleyen bir karttır değnek ası. Başlatma enerjileri ve potansiyelinizin çok yüksek olduğu bir ay olarak gözüküyor. Yaratıcılığınızın çok yüksek olduğu bir ay olarak gözüküyor sizler için. Yani bunu kullanın, zamanı geldi artık, o atman gereken adımları at diyor. Ama siz bakın burada sanki biraz korkularınız var bu adımlarla alakalı. Burada kılıç sekizlisi bir türlü adım atmak isteyip de atamadığınız durumları söylüyor size bakın. Uyarıyor yani burada. Artık bakın burada gözü bağlı bir insan var ve kılıçlarla çevrilmiş. Aslında yapacağına inansa bir adım atacak. Çünkü çok da böyle sanki kendi zihninde bu, zihninde yarattığı bir şey. Acaba neyle alakalı adım atamıyorsunuz? Çünkü burada değnek asının yanında çıktı. Bir şeyler yapmanız gerekiyor ama biraz özgüven eksikliği, biraz motivasyon eksikliği, biraz kendinize güvenememe enerjileri mi var sevgili aslanlar? Niye böyle oldu? Yani o zincirlerini kır. Burada aşılamayacak bir durum yok.
O yüzden bir an önce o özgüveninizi kazanmanız ve o adımları atmanız gereken bir zaman dilimi. Artık hayatınızda ne varsa her birinizin farklı konuları olabilir tabii ki de burada. Burada zincirlerini kır diyen bir kart, sen yapabilirsin diyen bir kart. Lütfen kendinize güvenin eğer biraz böyle sıkıntı yaşıyorsanız bu konuyla alakalı ve harekete geç diyor bakın. Burada da harekete geçmeniz gereken, geçmenizi söyleyen bir kart. Yani burada sanki bir şeyler yapmak istiyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz. Ama bir türlü o atalet halinden ve yapamayacağınıza inandığınız için çıkamıyorsunuz. Ama sanki böyle Mayıs ayının ortalarında artık bu adımlar atılacak. Öyle ya da böyle. Çünkü hareketli bir süreci gösteriyor değnek şövalyesi. Artık yapacağınızı söylüyor yani burada kartlar. Yani çok enteresan çıkmış gerçekten de. O adımları atıyorsunuz. Bakın 4 nola o istediğiniz şey neyse hayatınızda burada başlaması gereken şey neyse sonunda Mayıs ayında atıyorsunuz. Belki geçmiş aylarda yapmaya cesaret edemediğiniz, belki burada atalet halinde olduğunuz için yapamayacağınıza zihniniz tarafından öyle düşündüğünüz için zihninizde yarattığınız bir şey bu çünkü. Yani aslında yapabilirsiniz bir adım atsanız. Ama ortalarında Mayıs ayının sanki atıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir başlangıç. Hedefleriniz ve istekleriniz doğrultusunda o artık ölü toprağını atıp böyle güzel hedeflere ulaşacağınız bir zaman dilimi. Tabii şövalyeler kişileri de temsil ediyor arkadaşlar. Yani burada hayatınıza giren birini de temsil edebilir. Değnek şövalyesi olduğu için ateş grubundan Koç, Aslan ya da Yay burcu bir kişi hayatınıza girebilir ikili ilişkilerde söylüyorum. İkili ilişkilerle alakalı yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda. Bir aşk ilişkisi olabilir sevgili aslanlar. Siz de ateş grubusunuz. Burada ya sizin grubunuzdan ya da koç ya da yay olabilir. Evet, yeni bir karşılaşma, yeni bir ilişki başlayabilir hayatınızda. Evet, burada bakın karma, ikilem karşıtlık kartlarıyla sanki burada da ego ve şeytan kartı çıktığı için biraz yanlış sevgide misiniz? Yani yanlış mı yapıyorsunuz şu anda? Size yaramayan bir ilişkinin içinde misiniz? Bu ya bir ilişki olabilir, acı çektiğiniz ama bir türlü kurtulamadığınız, belki kendi kendinizi aldattığınız, suistimal edildiğiniz ama bunun karşısında burada atalet halinde gibi bir şey yapamadığınız bir durum mu var bakın.
O yüzden buna dikkat edin. Bu belki bir aşk ilişkisidir, kurtulamadığınız, böyle bağımlılık yapan ya da farklı durumlar da olabilir. Yani bunu illa aşk ilişkisi değil, başka kişilerle de yaşayabilirsiniz. Belki bir arkadaşınız, belki iş yerinde bir arkadaşınız. Sizin güveninizi suistimal eden kişiler. Neredeyse tabii herkesin durumuna göre, yaşamına göre bu değişiklik gösterebilir. O yüzden lütfen güveninizi suistimal eden kişilere, sizi yanlış yola sürükleyen kişilere dikkat edin bu Mayıs ayında. Ve Equinox kartıyla artık diyor ki dengeleri tutturuyorsun diyor bakın. Artık denge sonrası neşe kartı çıktı burada. Biraz burada artık o dengeleri tutturuyorsunuz. Belki bu durumlara dur diyorsunuz. Çünkü sizin aslan burçları güçlüdür aslında. Kendinden emindir. O ateş elementinin gücüyle de gerçekten de bir şeyleri yapacak ve yoluna koyacak cesareti gösteren bir burçtur. O yüzden buradaki bağımlılıklara lütfen dikkat edin ve yapacağınıza inanın. Burada biraz kendinizi suçladığınız durumlar mı var? Bir affedicilik teması var burada. Yani kendinizi suçladığınız ne varsa artık bununla yüzleşin ve bırakın diyor bakın. Belki kendinizi affedemiyorsunuz bir konuda. Belki hem suistimal edildiğiniz ve bunun karşısında hiç sesinizi çıkartmadığınız için mi bilemiyorum. Böyle hani bakacak olursak böyle bir tema çıkıyor ortaya. Evet bakın bir de entrika oyun çıktı. Yani etrafınızda sanki tekin olmayan insanlar var arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Belki sizin iyi niyetinizi suistimal eden kişiler olabilir. Mayıs ayında biraz dikkat. Kimsenin oyununa gelmeyin. Oyun kartıdır, entrika kartıdır cambaz kartı bakın. Cambaz gibi kişilerle pek bir arada olmamak. Onların sizi suistimal etmesine izin vermemeniz Mayıs ayında çok değerli olacak. Son kartınız çok güzel çıktı. O en sevdiğim kartlardan Kader Çarkı. Bolluğu, bereketi, sevgiyi getiren ve değişime kucak açan bir kart. Yenileniyorsunuz bakın. Güzel, yeni değişimler oluyor hayatınızda. Mayıs sonlarına doğru. Belki bunların farkına varıp bu kişilerden kurtulmak, özgüveninizi kazanmak. Çünkü harekete de geçiyorsunuz artık yani o gücü buluyorsunuz. Bunlardan biraz sıyrılmanız çok önemli. Kader Çarkı kartı bolluk, bereket kartıdır aynı zamanda. Yöneticisi Jüpiter olduğu için belki biliyorsunuzdur bazı arkadaşlarım. Jüpiter bolluğu ve bereketi temsil eder hayatımızda. Yani neyle alakalı bolluk, bereket gerekiyorsa belki aşkla, belki para konularıyla alakalı tam da onların geleceği bir zaman dilimi. <clears throat> Harekete geç diyor. Değişim olacak diyor hayatında. Hani bir dönemin bitişi, yeni bir dönemin başlangıcı kader çarkı kartıyla size güzel enerjileri beraberinde getirecek. Harekete geç diyor. Değişime hazır ol diyor ama güzel değişimlere. Ve karşınıza kader çarkı kartıyla güzel şanslar ve fırsatlar da çıkabilir. Burada da bir fırsat teması vardı biliyorsunuz sevgili aslanlar. Kendinize güvenin, yapacağınıza inanın. Burada da biraz şunu söylüyor kader çarkı. Hem sezgini hem mantığını kullan. İkisini birleştir ve kararlarını bu Mayıs ayında o şekilde ver diyor bize. Evet, kartlarınız bu şekilde çıktı. Zaten iki kart düşerek geldi. Burada aslında güzel bir uyarı yaptı. Bağımlılıklarını bırak, önüne bak dedi size. Özgüvenini kazan, yapacağına inan dedi ve inandınız ve harekete geçtiniz ve size yaramayan insanlardan uzaklaşmak çok değerli olacak Mayıs ayında. Ve bolluk, bereket. Evet. Bakalım eril dişil kartlarımızdan da bir mesaj çekelim aslanlar için. Aslan burcu enerjileri. Evet. Ne diyormuş bakalım eriller. Sen benim ruh eşimsin diyor bakın. Varlığın beni değiştiriyor. Ne kadar güzel bir mesaj. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum diyor bakın. Kalp gözü de açık sanki bakın burada bir göz var. Hani kalbe yakın. Evet. Ruh eşi olabilir karşınızdaki kişi. Çok güzel. Evet, güzel bir mesaj. İkiz alev, ruh eşi. Aa, dişillerde de biraz sıkıntı var. Sana güvenmiyorum diyor dişillerde bakın. Biraz güvensizlik mi var acaba, ne oldu? Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor dedi dişil. Demek ki burada dişilin güvensizliği var. O yüzden biraz eriller bu konuda dişillere biraz böyle güven vermesi gerekiyor sanki. Mesajlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir Mayıs ayı diliyorum sizler için. Tabii ki güzel mesajlarınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, tekrar görüşmek dileğiyle.